Kocaeli Üniversitesi Uzunçiftlik Nuh Çimento Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Engin Özdemir, Radyo Ki'de Güne Bakış programına katıldı.
4 programla tematik bir okul olarak eğitim öğretim faaliyetlerine devam ediyoruz.
Profesör Doktor Engin Özdemir, iş yerinde mesleki eğitim uygulaması hakkında bilgiler verdi.
İşletmede meslek eğitim uygulaması yasal statüsüne 2021 yılında aslında kavuştu. Yükseköğretim Kurulu'nun çıkarttığı bir yönetmelikle artık işletmede mesleki eğitim kanunen ve yönetmelikle tanımlanmış bir faaliyet olarak yürütülüyor. Daha öncesinde biz başladık. Aslında bu uygulamaları ilk evvela Ford Otosan İhsaniye Otomotiv Meslek Yüksekokulu hayata geçirmeye başlamıştı 2010'lu yıllarda. Ardından bizim okulumuzda da yapılan bazı değişiklikler, bazı program değişiklikleriyle birlikte yürüttüğümüz projelerin de desteğiyle bu programı uygulamaya başladık ve ders müfredatımıza ilave ettik. Bu şöyle bir ilave aslında. Öğrencilerimiz birinci yıllarını tamamladıktan sonra ikinci yıllarında bir seçenek sunuyoruz onlara. Diyoruz ki okulu ikiye böleceğiz eğitiminizi. Birinci dönem 2 gün okul, 3 gün işletme şeklinde bir uygulama.
İş yerinde mesleki eğitim uygulamasının zorunlu olmadığını belirten Profesör Doktor Engin Özdemir, uygulamanın sağladığı avantajlardan bahsetti.
Bu yıl ilk defa Hyundai'ye de öğrenci gönderme şansı bulduk. Çünkü Hyundai büyük bir dünya firması. Örneğin burada şu anda 3 öğrencimiz işletmede meslek eğitim uygulamasına başladılar. Geçen yıl Ford'la bir anlaşma yaptık biz de yine. Ford firmasına da öğrenci göndermeye başladık. Evet. Bu şekilde böyle birkaç öğrenciyle her firmada yer alıyorlar öğrenciler. Biz memnunuz, öğrencilerimiz de çok memnunlar. Çünkü hem küçük de olsa bir ücret kazanma şansı buluyorlar. Biz sigortalarını ödüyoruz. İşletmeler de onların gelişimine katkı sağlayarak daha sonrasında istihdam olanakları da olabiliyor ki nitekim birçoğu o işletmede tekrar çalışmaya devam ediyor.
Profesör Doktor Engin Özdemir, Meslek Yüksekokulu'nda yapılan çalışmalar hakkında da bilgiler verdi.
İlk yaptığımız proje Kartim projesiydi. Kartepe Test ve Araştırma Merkezi'ydi. Bu proje ile öncelikle okulumuzun altyapısında bir test merkezi oluşturduk. Bu hem sanayiye hizmet veriyor hem de öğrencilerin kullanımına açık bir merkez. Ardından yine sanayi odası ile birlikte bir araya gelerek okulumuzun altyapısını güçlendirmek için bakım alanında bir projeye başladık. Ve böylece makine resim konstrüksiyon programımızın hem altyapısını güçlendirdik hem de işletmede meslek eğitim uygulamasını bu proje kapsamında hayata geçirdik. Bu uygulamaları yaparken aynı zamanda projeler vesilesiyle oluşturduğumuz kurullar vasıtasıyla Ders planlarını da gözden geçirerek, güncelleyerek, sanayinin istediği programları, sanayinin istediği dersleri ders müfredatına ekleyerek altyapısını da projeden sağladığımız mali destekle güçlendirmek suretiyle tüm programlarda İME'yi uygulamaya başladık. En son projemiz ise yine Kocaeli Sanayi Odası ortaklığındaki bir projeydi. Burada da Alternatif Enerji Teknolojileri programını hedef aldık ve bu programın iyileştirilmesine yöneldik. Burada da işte bölgemizden İzaydaş, EcoSmart Enerji, Alternans Enerji ve Smart Solar gibi firmalarla bir araya geldik. Alternatif enerji programına yönelik bir proje hazırladık.
Profesör Doktor Engin Özdemir, meslek yüksekokullarında eğitim almak isteyen öğrencilere tavsiyelerde bulundu.
Özellikle meslek yüksekokulu düzeyinde eğitim almayı düşünen gençlerimiz okulları lütfen araştırsınlar, programlara baksınlar, bu programların istihdam olanaklarına baksınlar, işletmede mesleki eğitim olup olmadığına mutlaka bakmalarını ben istirham ederim. Bunlar kendi kişisel gelişimleri için gerçekten çok önemli.